Her gece modum kapalı, gözler kırmızı. Yolum uzun ama durmam için buz gibi. Sustu herkes, sahne bende ışıklar kör gibi. Yaşıyoruz son hız ama içimiz çöp gibi. Her gece modum kapalı, gözler kırmızı. Yolum uzun ama durmam için buz gibi. Sustu herkes, sahne bende ışıklar kör gibi. Yaşıyoruz son hız ama içimiz çöp gibi. Geceleri saymam, uyku haram bana. Dostum yoksa düşmanım bile tanımaz sanma. Yüzüm gülse de içimde kurak bahar. Her zaferde yalnızlık, herkes uzaktan bakar. Parıltı çok, gerçek yok. Göründüğümden fazlası var bu yolda. Ayakta kaldım, dizlerim yara, ama içimde bir yangın hala. Dünle barışmam, bugün savaş. Sokak lambası bile bana soğuk bakar. Ayna kırık, ben hala aynı, ama kalbim buz, sözlerim var. Her gece modum kapalı, gözler kırmızı. Yolum uzun ama durmam için buz gibi. Sustu herkes, sahne bende ışıklar kör gibi. Yaşıyoruz son hız ama içimiz çöp gibi. Her gece modum kapalı, gözler kırmızı. Yolum uzun ama durmam için buz gibi. Sustu herkes, sahne bende ışıklar kör gibi. Yaşıyoruz son hız ama içimiz çöp gibi. Gece geç, sokaklar sessiz, ama içimden kopuyor bin ses agresif. Gölgem bile benden uzak, sırdaşım sigaram der, ortağım karanlık. Yalan gülüşler, sahte dostlar, hepsi bir filmimde figüran sanki. Ben başroldeyim ama senaryo dikenli. Yaralarım var ama kendimle barış içindeyim. Çok şey gördüm, az konuştum. Güçlü görünmek için kalbimi boğdum. Zirveye çıktım ama nefes dar. Bu yük hafif değil, dostum ağır karar. Gece modum kapalı, gözler kırmızı. Yolum uzun ama durmam için buz gibi. Sustu herkes, sahne bende ışıklar kör gibi. Yaşıyoruz son hız ama içimiz çöp gibi. Her gece modum kapalı, gözler kırmızı. Yolum uzun ama durmam için buz gibi. Sustu herkes, sahne bende ışıklar kör gibi. Yaşıyoruz son hız ama içimiz çöp gibi. Geri dönmem, geçmişte kayıplar. Her biri iz bırakır ama susarım bu yolda. Tek başıma yürürüm, arkamdan konuşanlar önümü göremez. Zirveye çıkanlar hep yalnız. Düştüğüm anlarım var ama kanlı. Herkes ister ışığı ama yakar. Bu sahne öyle parlak ki karartır. Lüks bir yalnızlık bu, Kadehler dolu ama içim boş. Sesler yükselir ama ben duymam. Dışarıda gürültü, içimde fırtına. Her gece modum kapalı, gözler kırmızı. Yolum uzun ama durmam içim buz gibi. Sustu herkes, sahne bende ışıklar kör gibi. Yaşıyoruz son hız ama içimiz çöp gibi. Her gece modum kapalı, gözler kırmızı. Yolum uzun ama durmam içim buz gibi. Sustu herkes, sahne bende ışıklar kör gibi. Yaşıyoruz son hız ama içimiz çöp gibi. Geceye karıştım, ışıklar sustu, rüyalar bitti, gerçekler puslu. Beni tanıyan yok, beni anlayan yok, ama ben hala ayaktayım, yolum çok.